Arkadaşlar merhaba. Şu anda da Elta'nın 1 inç maşalı boru anahtarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Az sonra ben bunu metreyle size ölçeceğim. Boyunu ne kadar olduğunu ve ufak bir terazimiz var. Bunda da kaç gram olduğunu anlatacağım arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videoları isterseniz kanalımıza abone olursanız biz bunların devamını çekiyoruz. İzlemek isterseniz ileriki videolarımızda da bunların 1,5 inç ve İzeltaş'ı karşılaştırmalarını görebilirsiniz. Şu Elta öncelikle İzeltaş'ın kendi ürünüdür arkadaşlar. Alt ürünü olarak gösterilir. Ve buralarında pakette karton bir paket vardır. Ben size bazen arkadaşlar soruyorlar da boyunu ve kilosunu neden ölçmediniz diye. Sonradan sorduğumda da takım kutularına koydukları için o yüzden ölçmek istedim. Yani takım kutularına bazen sığmıyor diyorlar. Mesela bu arkadaşlar kutusu 33 santimmiş. Ve burası da 7 santimmiş. 33 santime 7 santim. Ben şu an bunu tartayım da isterseniz. Kaç gram olduğunu da göstereyim. 815 grammış arkadaşlar. 815 gram. Bunu da kapattık. Paketimizde şurada bir bantımız var. Bantımızı çıkardığımızda. Ve ben bunun ne kadar çene genişliğinin açılacağını da en azından ölçelim bakalım. Poşet karşımıza çıkıyor. Burada arkadaşlar krom yani çelik anlamına geliyor. Burada 40 milim yazmış. Herhalde şu çapı veya şu çapı 4 santim olduğu için olabilir. Bunu ben tam bilemedim. Çıkarttık. Naylonu çıkarttığımızda. Şimdi arkadaşlar burada kodu var. 1 inç Elta var. Yazıyor. Yeşil. Hatta bayağı bir sert malzemeden yapılmış. Ağız genişliği de böyle sıfıra geldiğimizde şu çene tamamen kapanıyor. Şimdi ben bunu tamamen açayım. Ve metremizde de şu arkadaşlar şu şekilde şuraya kadar açılıyor. Hatta burası boşluk kalıyor. En fazla açıldığı yer yani şu kadar. Şu çene kısmında ben size ölçeyim. Burası 4 santim arkadaşlar. Yani 40 milim herhalde, 40 milim dediği de evet buradaki mesafe olabilir. Evet, 4 santim. Bunu kapattığımızda dilerseniz bunu ayarlayabilirsiniz. Buradan sıktığınız zaman bir şey kapanıyor zaten. Evet, şimdi ben sıfıra kadar kapatayım.
Şimdi arkadaşlar bu şekilde. Hatta burada biraz böyle plastikimsi, el tutmak için tam çelik değil, hafif plastikimsi bir tabakayla da kaplanmış. Bunun gibi değil. Ve el tutması daha iyi arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Ben ileriki videolarımda da bunun 1,5 içini anlatacağım. Ve İzeltaş'la da beraber karşılaştıracağız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim.